Bu açıklama tabii CHP zihniyetinin vesayet zihniyeti olduğunun açık bir itirafıdır. Bürokrasiyi özellikle seçilmiş hükümete karşı çıkmaya davet etmek vesayet çağrısından başka bir şey değildir. Tabii bu CHP zihniyetinin ilk böyle bir çılgınlığı da değildir. Bu hukuk dışı çağrı kamu düzenine ciddi bir tehdittir.
Sayın Erdoğan bir açıklama yapmış. Kılıçdaroğlu'nun kamu görevlilerine yönelik tehdidi suçtur diyor. Bay Kemal'in heves ettiği vesayet günleri geride kaldı diye. Yolsuzluklara karşı mücadele edeceğim. Yolsuzlukları savunan kişilere karşı mücadele edeceğim. Bunu en başta bilmesi gereken de Sayın Erdoğan'dır. Sayın Erdoğan'dır. Bilmesi lazım. Gündelik kamu görevlerine yönelik tehdit. Bir daha söylüyorum. Kanun dışı talimatları kim yerine getirirse, fakirin fukaranın eline kim, cebine kim elini atarsa, fakirin fukaranın garibanın hakkını kim yerse onun karşısında olacağım. Yanında Erdoğan dahi olsa.